Yani şimdi yorum yapmaya herkes korkuyor biliyorsunuz ki. Ev hanımlarına güzel bir düşünce.
Yani Bağkur üzerinden emekli olacaklar.
güzel bir çalışma.
Primlerinin üçte birini devlet kendisi ödeyecek.
Güzel. Güzel bir düşünce. Yani destekliyoruz.
Destekliyorum yani, iyi oldu bence. Bence yapılsa daha iyi olur kadınlar için yani en azından ellerine bir para geçmiş oluyor. Yani bence iyi olur devlet.
Ev ekonomisine de bir destek çıkmış olur.
Aynen, ev ekonomisine destek olunur hem daha iyi olunur. Bence çok güzel olmuş, ben öyle düşünüyorum.
Vallahi çok fazla primler. Biz ev hanımı olarak zaten çalışmıyoruz. Yani primler çok yüksek.
Yani devlet bunun üçte birine destek olacak. Hani hanımlara da kolaylık olsun.
Ya üçte birinde olsa zor yani. Zor, bilmiyorum vallahi, hani yürürlüğe geçer mi? Hep bir şeyler vaat ediliyor ama inşallah olur.
Yani
Tabii yani şimdi ev hanımlarına tabii ki ne bir fırsat tanınırsa ne güzel. Yani bizim bayramımız yok, tatilimiz yok, hiçbir şeyimiz yok.
Tabii ki.
Onun için de inşallah olur.
Vallahi bilmiyorum ki. Ben bilemem hani. İnşallah olursa daha iyi olur. Olmaz olur mu? Hani ev hanımları maaşı yok, şey yok, çalışmıyor, boş duruyor. İşte bilmiyorum. Olursa iyi olur tabii. Ha, ben emekliyim, ben Bağkur'dan emekliyim.
İyi ediyor, iyi ediyor işte. Benim öyle bir şeyim yok da. Benim imkanım yok. Para yatırma imkanım yok ki.
Vallahi bu konuda ne düşüneyim? Ya şu ana kadar yaptıkları hiçbir şey doğru düz bir şey işlemedi ki bu konuda yani şey olsun. Sen yapacaksa doğru düz normal yani çalışan çalışmayan kadınlara, bayanlara, ev hanımlarına şuna buna emeklilik hakkını direkt ben doğrudan doğruya yürürlüğe girmesi lazım. Bu lafından sözünden olacak bir şey değil ki. Çalışmayan bir eşi nasıl bu para yatırıp da emekli olacak Allah aşkına?
Tabii ki.
Yani nasıl emekli olacak bu? Eğer parasız direktmen doğrudan doğruya çalışsın çalışmasın emekli etmesi lazım.
Keşke olsa öyle bir şey kuzum. Yok, hiçbir şey gelirim yok. Ev kadınıyım.
Evet.
45 yıllık ev kadınıyım. Hiçbir gelirim yok. Param var, neyle ödeyeceğim? Bir bütçem yok ki ödeyeyim. Bir yerde de çalışamadım, rahatsızım ha, oturdum kalkamıyorum.
Desteğin daha fazla mı olması gerekiyordu sizce?
Tabii daha fazlası olması. Devlet, dış devletler öyle mi yapıyor? Direkt bayanlar emekli diyor. Direkt bayanı emekli edecek. Benim eşim yıllardır ömrünü vermiş. Ben de evde ömrümü vermişim. Çocuklarımı büyütmüşüm, okutmuşum. Benim de hakkım, doğal hakkım.
İyi düşünüyor, kötü düşünmüyor. Olmaz mı olur? Çocuklarını okutuyor, torunlarını okutuyor, her şey olur.
Yani evin bütün yükünü alıyor.
Evet, evin bütün yükünü alıyor. Tabii ben eşimden emekli oldum. Eşimin maaşını alayım ama olmayanlara istiyorum.
Vallahi bence iyi. Ben kendim zaten emekliyim ama ev hanımlarına birebir iyi.
Yani
Güzel bence yani. Allah razı olsun derim yani başbakandan. Ya devlet zaten yapacağını yapıyor abi. Mesela ben eşimden emekliyim, vefat etti. Tayyip Erdoğan'ın sayesinde yaşıyor yani. Çocuklarıma bağladı, bana bağladı. Gayet memnunuk.
Haklısınız da ben de gençken çocuklarımı bırakarak, çalışarak bir hak elde ettim.
Onların da bir şekilde bir özveride bulunması gerekir. Valla bir kadın olarak iyi olmuş derim. Onun dışında ne diyebilirim?